Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dünkü videoda, dün değil ondan önceki gün galiba, hatırlamıyorum. Ee, Spider-Man videosunda e, kamera birazcık yamuk çıkmış. Bu bölüm birazcık daha düzeltmeye çalıştım. Özür dilerim arkadaşlar. Yanımda Cihan var arkadaşlar. Hoş geldin Cihan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, Fall Guys'ın ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Neler oynamamızı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Ee, arkadaşlar bu hafta da video gelmeyebilir. Ya cumartesi günü belki gelebilir. Ya da pazartesi günü arkadaşlar Hello Neighbor videosu gelebilir. Kardeşimle Hello Neighbor oynayacağım. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar oyuna. Başlıyor arkadaşlar bölümümüz. Arkadaşlar ee, bu arada hangi oyunları oynayabiliriz? Birazdan göstereceğim yani video bittikten sonra. Olan oyunlarla şu anlık oynayacağız. İleride başka oyunlarda oynarız. Evet, bu harita beleşçilik haritası arkadaşlar. Ama bir şey ses çıktı arkadaşlar kumandaya. Kumanda diyorum ya televizyona. Neyse. Hadi açıl artık. Açılmıyor arkadaşlar. Ha. Tahmin edeyim şu en sağdaki ikinci. Şu bakın. Evet. Şu ortadaki şu. Değilmiş, tamam. Hadi lan bari ilk yirmide bitirek de bir şey bir şey puanı alalım. Şurası evet. Orası değil. Ha, evet orasıymış. Lan geçemiyorum. En sol. Ama değilmiş. Koş lan.
Uçurayım kendimi. İşte bu. Birinci bitirmiş olabilirim. Kaçıncı bitirdiğimize şimdi bakacağız. Çok iyi yaptım bu arada. Top yirmi yani. Birinci bitirememişiz. İkinci, üçüncü falan olmuş olabiliriz arkadaşlar. Cihan çok güzel uçurduk değil mi kendimizi?
Evet.
Ee, arkadaşlar şöyle bir bölüm de gelebilir. Mesela arkadaşımla P E S oynarken falan da bir bölüm gelebilir. Belli olmaz arkadaşlar. Bir sürü daha oyun var. Daha bu zaten ikinci videomuz. Uzun zamandan sonra video zaten geldi. Arkadaşlar bu haritayı hiç beceremiyorum. Bu arada ne zaman çıksa yapamadım. Bakalım şimdi videoda nasip olacak mı? Hadi inşallah bakalım. Hiç anlamıyorum ya burayı nasıl yapacağımızı. Hiç bitiremedim önceden. Şimdi bitireceğim ama. Sizin için arkadaşlar. Şu aşağıdan gideceğim. Hiç riske atmıyorum o tarafı. Aşağıdan daha hızlı da gideriz gibi geldi bana ama. Aynen. Ha. Geçtim. Geçtim. Ha. Allah. Şuradan gideceğim. Bu ne? Lan bu neymiş böyle? Neyse boş verin orayı. Bakayım buradan yapabilecek miyim? Lan oğlum. Aha yaptım. Lan durun lan. Aha. Geçeceğim galiba. Aha geçtim. Burası nasıl yapılıyor? Yok tamam. Boğa var burada lan. Yani hissettim boğa gelip bana çarpacak. Hadi lan başaracağım. Burayı yapmam lazım. Lan zıpla lan lan lan. Neresi geliyorsa orayı yapacağım. Hiç bırak şunu. Heh. Git şuradan şuradan şuradan. Evet. İşte bu be. Yaptım lan. İlk defa yaptım arkadaşlar. Sizin için. Evet. Arkadaşlar sadece PlayStation değil. Mesela mobilden de oynayabiliriz bazı oyunlar.
Hadi hangi bölüm çıkacak artık bakalım. Bu ne? Kuyruk kapmaca. R iki tuşuyla alabilirmişiz arkadaşlar şeyini. Kuyruğunu. <clears throat> Aslında bu turu bazen finalde veriyordu. Bu sefer finalde vermedi bakalım. Ee, bakalım bizde mi kuyruk? Bizde de var arkadaşlar kuyruk. Şu soldakinde yok. Sağdakilerde var. Sağdakilerin yanına gidebilirim. Diyor ki kuyruğu kaptırma diyor arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım ne yazdığını. Öyleye çevirebiliriz. Ha, varmış sende. Gelin bakalım buradayım. Tamam. Allah. Gelmeyin lan. Anam burası şey yeri. Kuyruksuzlar kampı. Lan herkes burada geziyor. Bana hiç burası güzel gelmedi. Her an biri çıkabilir. Biz burada takılalım. Lan hayır. Lan bırak peşimi. Arkadaşlar arkamda. Oğlum yürü git bak. Öldürürüm bak seni. Bak döverim seni. Çık. Oğlum bu ne? Son saniye falan kaptıracakmışım gibi geldi bana. Lan çık. Ha, gelemezsin işte öyle. Hadi lan son on dört saniye, on üç, on. Hayır çık git. Çok iyi fake attım. Hadi. Kurtulacağım. Kurtulacağım. İşte bu be. Geçtik. <laughs> Hatta birinci mi ne olmuşuz? Hiç şey yapmadık herhalde. Kuyruğu aynen hiç kuyruk kaptırmadan. Final arkadaşlar, final. Bakalım bölümümüzün ilk finalinden kazanabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Final değil mi lan? Aa değilmiş. Bu haritayı da hiç anlamam. He tamam tamam, bugün ben burayı geçmiştim. Ya arkadaşlar ölmeyin yeter diye bir şey galiba bu.
Da şu balonları, balon diyorum, onlar patlıyor. Öyle işte ölmemeye çalışıyoruz. Öyle bir şeylerden. Şunları alıp oraya mı atmam gerekiyor benim şimdi? Dört. Allah, bu ne lan? Oğlum slime'lıymış. Bekleyin, biz bir şey yapmayalım. Ama bir kişi elendi bile burada. Dokunalım ki şunlara, bir yerlere gitsin. Biri patlar, bir şey olur. Şimdi ben bir şey yapmıyorum burada o zaman. Tutacağım seni. Lan sesleri de çok değişik ya. Buraya düşsem bir şey olur mu? Evet, olur galiba. <clears throat> Bunu alıp at şuraya. Seni de alıp şuraya atacağım. Burada basketbol oynuyoruz. Kendi bombamızı ölmeyelim de. Lan bu ne? Aa, su geliyormuş ya. Bana böyle bir şey söylenmemişti. Neyse arkadaşlar, hadi bir sonraki tura o zaman. Aa, ben oraya su geldiğini bilmiyorum. Öyle boş boş orada duruyordum ya. Bu neymiş bakalım. Bir şeyler bir şeyler verdi. Arkadaşlar beraber oynayabiliyorsak bu arada PlayStation'ınız varsa e, yorumlara yazabilirsiniz isminizi. Arkadaş eklerim. Beraber de video çekebiliriz, oynayabiliriz. Ya bu arada arkadaşlar e, şimdilik böyle telefonu bir yere sabitleyip böyle ekranı göstererek yapmam gerekiyor. Hala çözemedim ben böyle mesela şey yapmayı. E, televizyondan ekran kaydı başlatıp böyle telefonu yollamayı, öyle atmayı falan. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Biliyorsanız yapabilirsiniz. Ekran kaydı nasıl açılır PlayStation'da mesela. Başlamıyor bu da. Evet, hadi başlayalım.
Koş. Lan zıplayamadım bile. Lan oğlum. Lan bu geldikçe büyüyor. Abi buranın taktiği çok kolay. Şöyle köşeden köşeden yürüyoruz. Değmiyor zaten. Hiç aşağı aşağı inmedim arkadaşlar ben burada. Biraz çıkmadan hemen atla. Lan oğlum. Çok iyi be. Çok iyi yolladı. Allahu Ekber. Lan oğlum gidemiyoruz. Gittim. En köşedeki her zaman en iyisi. Hayır. Şuradaki iyi. Şu iyi. Ha. Yolla. Yolla. İşte bu be. İşte bu be. Burada geçemiyorlar hala. Hadi geçin artık be. Heh, tamam. otuz üç kişi kaldı arkadaşlar. otuz üç kişi elendi mi? Öyle bir şey işte şey tamam. Devam. Bir de artık güzel bir şey. Aa, az önce geçtiğimiz yer. Geçeriz bakalım, geçeriz. Benim düşüncem arkadaşlar burada bronzla geçeceğiz. Bakın şu sağ aşağıda var ya bir yer. Bronz yazıyor mesela. Orayla geçeceğiz bence. O şeyle. yüzde ellinin içindeyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar burayı az önce ilk defa şu an geçtim. Ya bu bölümde geçtim az önce. Onun harici önceden de oynadım. Fakat geçememiştim.
Aa, çok kötü oldu. Hayır. Arkadaşlar şu an çok kilitlendim oyuna. Yes be. Yüzde kaçın içinde bitirdik? Yazmadı şu an. Galiba yüzde ellinin içinde bitirdik. Yüzde yirmi mi? Çok şey yapamadım. Bu adamı izleyelim bakalım. Lan ne yapıyorsun? Yanlış yere gitti adam. Arkadaşlar. Hala yapamıyorlar ya. Bıraksa kendine gidecek zaten ha. Hala olmadı. Arkadaşlar e, elendiğimizde e, birazdan e, bitiririz bölümü. Hadi. Bu ne? Final. Direkt finale yolladı. Ne alaka ya final şu an? Hadi lan. İlk finalimiz. Bölümün ilk ve son finali. Hadi bakalım. Ne olacak? <clears throat> Kaç kişi final gittik ya? Bayağı kişiydik. on beş kişi falan vardık. Hatırlamadım şu an kaç kişiydik en son. Baksanıza bayağı kişiyiz hem de finalde. on üç kişiymişiz. Burada bir de şu altta, altımızdaki şu, e, plakalar şey yapıyor ya bazen. Patlıyor bazen. Patlıyor neydi ya? Kırılıyor. Şunu alacağım şuraya. Aha. Bakın yani şuralar titriyor sonra da kırılıyor. Onu demek istedim.
Bombacı mülayim. Bombalayacağım sizi. Aha. Allah! Altım titredi. Oğlum bak yürü git, öldürürüm seni. Dinozor. Bak şimdi bak sana ne yapacağım. Aha. Benim galiba bir şuraya geçmem gerekiyor. Böyle çok riskli bir yerdeyim. Konuşamadım bakın. Çok iyi yere yolladı beni be. Vallahi billahi öyle güzel bir yere gittim ki. Hadi alacağım ben bu turu be. İlk winimi almak istiyorum. İlk winimi almak istiyorum. İlk winimi almak istiyordum. Ama neyse arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.